Dağların arasında uzak bir köy vardı. Bu köyde inanılmaz zekasıyla tanınan bir genç yaşardı. En karmaşık bulmacaları bile kolayca çözer, en zor sorulara bile rahatça yanıt verirdi. İnsanlar onun bilgeliğinden faydalanmak için uzak diyarlardan kalkıp gelirlerdi. Günün birinde uzaklardan bir gezgin çıka geldi. Genç adamın ününü duymuş, onunla tanışmak istiyordu. Sonunda karşılaştıklarında gezgin şöyle dedi.
Bilge Zen ustası, uzun bir yol kat ettim ve rehberliğinizi aramaya geldim. Yıllardır kafamı kurcalayan bir sorun var. Zihnimi en iyi şekilde nasıl kullanabilirim?
Zen ustası hafifçe gülümsedi ve gezgini köyün etrafını saran yemyeşil ormanda bir yürüyüşe davet etti. Birlikte yürümeye başladılar. Usta sessizdi, hiç konuşmuyordu. Bu durum gezgini giderek sabırsızlaştırıyordu. Sonuçta Zen ustasının ünü büyük bir derinlikle biliniyordu. Hemen etkileyici bir cevap vermesini beklemişti. Uzun bir yürüyüşün ardından ormanın derinliklerinde huzurlu bir gölete vardılar. Zen ustası suya işaret ederek
Bak bakalım dostum, bu gölette ne görüyorsun?
gezgin berrak suya baktı ve
Balıklar zarifçe yüzüyor, ayrıca suyun içinde kendi yansımamı görüyorum.
diye cevap verdi. Zen ustası başını salladı, sonra gezgine küçük bir çakıl taşı verdi.
Şimdi bunu al ve gölete at.
Gezgin talimatı yerine getirdi ve suyun yüzeyinde halkalar oluştu. Balıklar rahatsızlık yüzünden dağıldı. Zen ustası sordu.
Şimdi ne görüyorsun?
Su artık sakin değil, balıklar huzursuz oldu ve yansımam bozuldu.
Zen ustası gülümsedi ve şöyle dedi.
Görüyorsun dostum, zihin bu gölet gibidir. Sakin ve durgun olduğunda tıpkı balıkları ve yansımanı net bir şekilde gördüğün gibi her şeyi net bir şekilde görebilirsin. Ama endişeler, arzular ve sabırsızlık gibi rahatsızlıklar eklendiğinde zihin de huzursuzlaşır ve netlik kaybolur.
Gezgin, Zen ustasının verdiği derin dersi anladı. Zihnini en iyi şekilde kullanabilmek için içsel dinginlik ve sabır geliştirmesi gerektiğini fark etti. Zen ustasına bilgeliği için teşekkür etti ve sadece sorusunun yanıtını değil, aynı zamanda sakin ve odaklanmış bir zihnin gücünü de yeni bir takdirle memleketine döndü. O günden sonra Zen ustasının ünü daha da yayıldı. Artık sadece zekasıyla değil, aynı zamanda başkalarına zihinlerini akıllıca kullanma sanatını öğretme yeteneğiyle de tanınıyordu. Bu hikaye, zihnimizde içsel dinginliği ve sabrı bulmamız, net bir şekilde düşünebilmemiz ve zihinsel potansiyelimizi akıllıca kullanmamız gerektiğini öğretir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.